Merhaba Oğlak Burcu ve özellikle de yükselen burcu Oğlak olanlar, iki bin yirmi üç yılının gökyüzü gündeminin size olan etkilerine değiniyor olacağım bu videomda. YouTube kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve danışmanlıklarımız hakkında bilgi almak için Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Buradan benimle iletişime geçebilirsiniz. Geliyoruz iki bin yirmi üç yılına. Bu yılın ilk ve en güzel gelişmesi büyük benefik şanslı gezegen Jüpiter'in on yedi Mayıs'a kadarki zaman diliminde sizin ev, yuva, yaşam alanlarınızla bağlantılı. Eğer bir mülk almayı planlıyorsanız bu konularla bağlantılı çok güzel destekler olacaktır. Çok şans vaat eden bir transit diyebilirim. Çok dip bir noktadan ilerleyeceği için kendi içsel huzurunuzu dengeleyeceğiniz, varsa böyle korkular, kompleksler, tedirginliklerle bağlantılı durumlarda daha içsel huzurunuzu bulacağınız bir yıl olarak gözüküyor. on yedi Mayıs'a kadarki zaman diliminde mülk almak adına ya da mevcut bir mülkünüz varsa bir gayrimenkul, değerine satmak, elden çıkarmak adına çok güzel destekler vaat ediyor. Babanın hayatıyla bağlantılı ya da baba soyuyla iş güç yapıyor iseniz buradan çok güzel destekler görebilirsiniz. Eğer babanın sağlığıyla ilgili sorunlar var ise bu dönem bu konularda giderilecektir. Hani her halükarda böyle yaşamla bağlantılı, evinizle bağlantılı daha huzur içerikli bir transiti gösteriyor on yedi Mayıs'a kadarki zaman diliminde. Bu dönem aynı zamanda böyle mülk almak ya da yatırımlarla bağlantılı daha çok toprak, arazi, gayrimenkul tarzı konulara eğilimli olmanızı da öneririm. Sonrasında on yedi Mayıs ve sonrasındaki süreçte Jüpiter artık Boğa burcuna geçiyor olacak. Sizin aşkla bağlantılı, özellikle gönlü boş bir bireyseniz aşkla bağlantılı konularınızı adeta hareketlendiriyor. Bu konularla ilgili çok güzel şanslı gelişmeler olabilir. Böyle evlilik, yuva, huzur temasını çok yoğun hissedeceğiniz, biraz ayaklarınızı yerden kesecek bir gönül ilişkisi hayatınıza dahil oluyor olabilir. Eğer evli bir bireyseniz bu bir gebelik adına yoğun bir etki sunacaktır. Çocuk sahibi olmak ya da bu konularla ilgili çok güzel sonuçlar elde edeceğiniz işte tedaviler vesaire olabilir. Jüpiter buradan geçerken borsa, spekülatif yatırımlar, risk içerikli konularla ilintili ya da böyle yaratıcılığın işin içerisine koyduğunuz bir alan sektörde iseniz güzel ürünler ortaya koyacağınız projeleri de çok destekleyecektir. Takım ruhuyla yapılan işlerde güzel ürünler ortaya çıkacaktır. Ve son olarak e, Jüpiter burada e, şansın ve mutluluğun derinden hissedileceği e, böyle olumlu gelişmeleri çok tetikliyor. Yani bu dönem sizin için e, adeta mutluluğu bulacağınız bir dönem diyebilirim. Ve burada Jüpiter hemen geldikten sonra bir Haziran'da kadersel düğümle bir kavuşumu gerçekleşecek. İşte bu kavuşum e, çok önemli. Yani aşkla bağlantılı çok şanslı, kısmetli biri hayatınıza girebilir. Bu bir kadersel planda eş göstergeniz olabilir. Yani kadersel bir etki işin içerisinde olabilir.
Ya da böyle çocuklarınızla bağlantılı, hani mevcut çocuklarınız var ise özellikle ilk çocuğunuzun hayatıyla ilintili çok güzel yine kadersel planda şans vaat eden durumlar olabilir. Ya da böyle hani uzun zamandır bir gebelik ya da bununla ilgili bir mücadeleniz var ise hani böyle çok şaşıracağınız, çok mutlu olacağınız hani bir sonuca varıyor da olabilirsiniz. Bu bahsetmiş olduğum konularla ilgili çok güzel gelişmeleri gösteriyor. Eğer böyle doğal yeteneklerinizi kullanarak işler yapıyorsanız, hani böyle bir projede çalışıyorsanız vesaire, hani burada e, ortaya koyduğunuz ürün çok göz kamaştırıcı olabilir. Hani burada e, her ne yapıyorsanız yeteneklerinizi ortaya koyduğunuz metotlar ya da e, burada teknik yeteneklerinizi geliştirecek bir eğitim programı da olabilir. Ama her halükarda büyüyeceğiniz, ilerleyeceğiniz ve kadersel planda şans vaat eden yeteneklerin aktive olduğu bir kavuşum. Kuzey Ay düğüm ve Jüpiter'in kavuşumu üç derecede kavuşacak. Bu üç derecede bir gezegeniniz var ise bu kavuşum sizi daha yoğun etkileyebilir. Hani natal haritanızı bilen bir bireyseniz üç derecede bir gezegeninizin olup olmadığına muhakkak ki bir bakın derim. Sonrasında geliyoruz Satürn'e. Satürn hani hepimizin bildiği hayatımızla bağlantılı biraz daha zorlu süreçleri aktive eden bir gezegen. Ve bu süreçler sizin kardeşlerle bağlantılı bir alanınızda ilerliyor olacak. Mart iki bin yirmi üçten itibaren tam iki buçuk yıllık zaman diliminde. Kardeşlerinizin hayatıyla ilgili e, biraz zorluklar olabilir. Onların hayatıyla ilgili stresler ve e, olumsuz durumlar sizi biraz etkiliyor olabilir. Burada kardeşlerle, kuzenlerle, komşularla ilişkilerde bir takım gerginlikler nüksediyor olabilir hayatınıza. Ya da böyle kardeşlerle ilişkilerin gerginliği, e, stresi böyle bir şekilde sizin hayat kalitenizi etkileyen tek nokta burası olabilir. Hani onun dışında hayatta her şey mükemmelken iki buçuk yıllık zaman dilimi, hani onların sağlığı olabilir, hayatıyla bağlantılı konular olabilir, kardeşler, kuzenlerle ilintili konularda stresli etkilere açık gözüküyorsunuz. Bu dönem taşıtlara çok dikkat edin e, derim. Yani alacağınız taşıtlar konusunda sorunlar yaşayabilirsiniz ya da taşıtlarla ilgili beyanlar e, beklediğiniz gibi olmayabilir. Burada beyanlarda bir takım hatalar söz konusu olabilir. Yolculuklarla bağlantılı trafik cezaları vesaire bu durum e, yine çok aktivedir. Hani yolculuklar, trafik, e, radarlar vesaire bunların hepsine çok dikkat etmekte fayda var. Ve bu süreç sizin taşınmaz mallar dediğimiz e, taşıtlar başta olmak üzere bu konularla ilgili sorun yaşamaya açık bir e, döngü olarak e, gözüküyor. Sınavlar bu dönemde hani e, normalde sınavlarda çok başarılı bir bireyseniz hani bu süreçte sınavlarda beklediğiniz sonucu elde etmekte e, biraz zorlanıyor olabilirsiniz. Çünkü zihnin evinde olacağı için zihin adeta bir abluka e, altında gibi böyle bir hissiyatta olabilir. Hani hep başarılı bir öğrenciyken hani bu dönemde e, özellikle sınavlarla bağlantılı beklenen sonuç adına biraz sizi zorlayabilir olarak gözüküyor. Burada sadece dikkat edilmesi gereken konu kardeşler, komşular, taşıtlar, yolculuklarla bağlantılı konular biraz daha hassas gözüküyor.
Satürn burada e, özellikle böyle evli bir bireyseniz, eşinizin bir hukuksal süreci var ise eşinizin hukuksal süreçleriyle bağlantılı süreçler çok uzayabilir. Hani böyle iki buçuk yıl belki de uzayabilir. Ya da burada böyle o süreçlerle bağlantılı başka farklı e, konular dahil oluyor ve bundan kaynaklı uzuyor da olabilir. Ama Satürn burada gecikme, uzama etkileri de yine verecektir. Üçüncü ev e, zihnin evi olduğu için hayatla ilgili böyle pratik e, konularda biraz pratik olamayabilirsiniz. Hani kişi beş bilinmeyenli denklemi çözer ama böyle küçük bir sorunda takılıp kalıyor. Hani zihin abluka altında diyorum ya, burada böyle küçük e, daha böyle pratik zeka dediğimiz ufak tefek, yani pratik konularda çok e, pratikliğiniz olmayabilir. E, böyle bir anlam ifade ediyor Satürn'ün buradaki transiti. Tabii bunu sürekli yaşamayacaksınız. Hani dönem dönem gezegenler gelip bunu böyle tetiklediğinde bu hissedilir. Şimdi kadersel düğümlere geldiğimizde kuzey güney ay düğüm artık boğa ve akrep eksenini tamamladı. Ve koç terazi eksenine on beş Temmuz itibariyle geçiyor olacak. Kuzey ay düğüm sizin dördüncü evinize transit olacak. Evinize, yuvanıza ve huzurunuza, içsel dengenize daha odaklı olmanız gereken bir zaman dilimini gösteriyor. Bununla ilgili zaten ayrı bir video yayınlamış olurum. Çünkü kadersel düğümler çok önemlidir. Bizim kader planındaki rotamızın ne olması gerektiği konusunda bilgiler verir. Ve Güney Ay düğüm ayağı ise onuncu evinizde transit halinde olacağı için bu dönem böyle kariyer, iş hayatı, evet hani hepimiz bir yerlerde bunun için uğraşıyoruz. Ancak buradan biraz daha uzaklaşarak kendi içsel huzurum, evim, yuvam, e, evle bağlantılı konularda, ailenizle bağlantılı konularda daha odak noktanız haline getirmeniz gerektiği konusunda da bir rota çiziyor Kuzey Ay düğüm. Ve kadersel düğümler buraya gelerek esasında burada bir tutulma eksenini tetikliyor. Ve ilk tutulma yirmi Nisan'da gerçekleşecek. Bu bir güneş tutulması ve bu tutulma yirmi dokuz derece Koç burcunda gerçekleşecek. Şimdi bu tutulma hemen böyle sizin eviniz, yuvanız, aile yaşam alanları, babanız ya da köklerle bağlantılı, miras konularıyla bağlantılı çok güzel bir yeniliği hayatınıza getiriyor. Bu yılın en güzel tutulması diyebilirim. Burada böyle içsel huzursuzluğunuz var ise bu huzursuzluğa iyi gelecek bir bilgi geliyor da olabilir ya da bir rahatlama, hani böyle bir huzursuzluğun giderilmesi adına bir e, güzel bir enerji akışı söz konusu. Bu tutulmanın derecesi yirmi dokuz derece. Bu derecenin, yani yirmi dokuz derecenin yöneticisi olan Mars on dört derece Yengeç burcunda olacak bu tutulma zamanı. Bu e, derece Sirius yıldızıyla e, kavuşum bir derece ve bu tutulmayı adeta bu yılın en olumlu, en şanslı tutulması yapan işte e, etkiyi buradan sunuyor olacak. Ve her ne yapıyor iseniz eviniz, yuvanız, yaşam alanlarınız, miras konuları, gayrimenkul ya da bununla ilgili alım satım gibi durumlar da olabilir. Ya da içsel huzurunuz da olabilir. Hani böyle dip bir nokta olduğu için kendi içsel derinlerinizdir.
Burada böyle bir yenilik geliyor ve içsel huzurunuzun çok yerinde olacağı, adeta böyle bir o Sirius'un parlama enerjisiyle hayatınızın bir anda mutluluk kapısını aralanıyor da olabilir. Bu sizin için biraz daha yoğun hissedilecektir. Çünkü bir, yedi, bir, dört, yedi ve onuncu evlerde daha yoğun hissettirilir. Sizin böyle çok dip bir noktanızda olacağı için hani her burca nazaran siz bir tık daha yoğun hissedersiniz bu tutulmanın olumlu enerjilerini. Bu tutulma yirmi Nisan'da gerçekleşiyor ve gerçekten çok iyi diyebilirim. Zaten yılın en iyi tutulması. Sonrasında beş Mayıs'a geldiğimizde bir ay tutulması gerçekleşecek Akrep Burcu'nun on dört derecesinde. Bu tutulma böyle biraz sosyal çevre, arkadaşlıklarla bağlantılı konuları aktive edecek. Bir arkadaşla ilişkileri koparıyor olabilirsiniz. Yolları ayırıyor olabilirsiniz. Bir sosyal çevre değişikliği ya da arkadaşlarla ilgili bir e, akrepte olması böyle bir perde arkası bir şeyden öğre, hani bir bilgi öğrenildi ve bu öğrenilen bilgi e, sizin o arkadaşla ilişkilerinizi koparmak adına bir etki verebilir. Burada bir sosyal çevre değişikliği söz konusu olabilir, bir arkadaşla ilişkiler koparılıyor olabilir. Burada umut ve hayallerle bağlantılı bir konudan vazgeçiş de olabilir. Hani hayat hedeflerinizde bir konuyu, hani ben bunu çok da bana menfaati olacağını düşünmüyorum diyerek bir rota değişikliğine gidiyor da olabilirsiniz. Ama böyle bu tutulma özellikle bir on dört derece Akrep Burcu'nda bir gezegeniniz var ise yoğun hissedersiniz. Eğer yoksa böyle hani bir gündem olur, hani bir düşünce olur ve sonra hani yol alırsınız. Sonrasında on dört Ekim'e geldiğimizde Terazi Burcu'nun yirmi bir derecesinde bir güneş tutulması gerçekleşiyor olacak. Bu tutulma toplumdaki intibanızla bağlantılı bir noktada. Kariyerle ilgili yeni bir iş pozisyonu olabilir, kariyerle ilgili yeni bir mevki olabilir. İşle bağlantılı yeni bir gelir kapısı düşünüyor, buluyor. Bunu hayatınıza taşımak adına uğraş veriyor olabilirsiniz. Özellikle bir iş arıyorsanız yeni bir iş bulmak adına yine yoğun da bir etki verecektir. İş, kariyerle ilgili böyle fırsatlarla dolu bir takım yenilikler olabilir. Ancak bu yenilik, yani yeni bir iş eğer olur ise geçmişte başvurduğunuz ya da geçmişte uğraştığınız bir sektörden olma ihtimali de var. Çünkü Güney Ay düğüm burada olacağı için geçmiş ayağı olan bir iş kariyer fırsatı olarak gözüküyor. Hiç bilmediğiniz bir alan, bir sektör, bir kariyer değil. Yani vakıf olduğunuz şeylerle bağlantılı ya da geçmişte uğraş verdiğiniz şeylerle bağlantılı bir yeniliği gösteriyor. Annenin hayatıyla bağlantılı yeni bir tedavi süreci, yeni bir sağlık e, konusuyla ilgili yenilikler de olabilir. Yeni bir sağlık, e, beslenme alışkanlıkları vesaire tarzı bir duruma da gidiyor olabilir olarak gözüküyor. Şimdi burada bir yolculuğa çıkma ihtimaliniz var. Çünkü Merkür kavuşumlu bir yeni ay, bir tutulma. Burada bir yolculuğa çıkılıyor olabilir. Burada çok fazla bir iletişim trafiği, araştırma, öğrenme ile ilintili durumlar söz konusu olabilir. Örneğin bir kariyerle ilgili yeni bir iş fırsatı oldu, yeni bir gelir kapısı. Burada böyle bir yolculuğa çıkmak ya da bir konu iyi araştırarak öğrenmek adına bir etki de sunabilir. Ya da annenizin hayatıyla bağlantılı hani bir gitmeli gelmeli bir durumunuz yine söz konusu olabilir bu tutulma ile. yirmi sekiz Ekim'e geldiğimizde şimdi burada Boğa burcunun beş derecesinde bir ay tutulması gerçekleşecek. Bu tutulma aşkla bağlantılı bir konuyu artık tamamlayıp bir tık daha öteye geç, geçme etkinizin yoğun olduğunu söylüyor. Hani sözden nişana, nişandan düğüne gibi bir durum olabilir. Ya da mevcut ilişkiniz çok hani çok sağlam ve güçlü değilse bu tutulmada bu tamamen kopuyor da olabilir. Yani ay tutulması biraz böyle e, bu zaman dilimi yirmi sekiz Ekim ve e, takip eden zaman dilimi biraz duygusal bir rehavet enerjisi verebilir. Burada e, kişi böyle duygularıyla bağlantılı kendini bir sorguluyor olabilir. Hani aşk ve bundan kaynaklı bir e, hani bir bitme etkisi olabilir ya da bir tık daha öteye taşınıyor olabilir. E, olarak göz. Burada aynı zamanda e, hani bir tamamlanma enerjisi olduğu için örneğin bir uzun zamandır bir projede iseniz bu proje artık tamamlanıyor. Hani son dokunuşlar yapılıyor ve bu proje artık e, hallediliyor olabilir. Ya da hani son olarak hani gebelik, çocuk, doğum bununla bağlantılı e, bir süreç artık yine tamamlanma ihtimali de artık hani bir sona geliyor da olabilirsiniz olarak gözüküyor. Bu tedavi süreçleriyle bağlantılı ya da hani mevcut bir e, sorun varsa bunun giderilmesiyle bağlantılı bir e, süreçte artık tamamlanıyor olarak gözüküyor. Bu da yine hani ılımlı bir e, yeni ay, e, pardon tutulma olarak gözüküyor. yirmi sekiz Ekim'deki ay tutulması. Ve son olarak yılın son gündemi yirmi üç Temmuz ve dört Eylül tarihleri arası. Burada Venüs Aslan Burcu'nda geri harekette olacak sizin sekizinci evinizde. Bu size biraz böyle krediler, borçlar, vergilerle bağlantılı, alacak verecek konularıyla bağlantılı durumlarınızda biraz daha iyi e, hesabınızı iyi yapmanız gerektiğini söylüyor kısacası. Bir kredi çekiyorsanız bütçenizi iyi yönetin. Birine para verdiyseniz e, alamayabilirsiniz ya da burada e, veremeyeceğiniz insanlara para, e, alamayacağınız insanlara para veriyor olabilirsiniz gibi. Hani burada böyle bir yanılgı etkisi var. Ve burada krediler, borçlar ve başkalarının e, kaynakları dediğimiz kaynaklarla ilintili burs, nafaka, miras da olabilir. Bununla ilgili böyle biraz pürüzlü durumlar, gecikmeli durumlar yaşama ihtimaliniz yine mevcut. Özellikle bir burs arıyorsanız ya da nafakayla bağlantılı bir gündeminiz var ise burada hani biraz daha gecikme, beklemeniz gereken durumlarla uğraşmak zorunda kalabilirsiniz. Özellikle krediler ve geri ödemeli tahsilatlı konularla bağlantılı sorunlara da açık gözüküyor. E, çok dikkatli olmakta fayda var. Eğer hani evliyseniz eşinizin gelirlerinde e, Gelirleriyle bağlantılı çok kontrolsüz para çıkışları e, olabilir. Hani hiç e, tahmin etmediğiniz konulara para çıkıyor ve bundan kaynaklı bütçede bir daralmaya gidiyor olabilirsiniz olarak gözüküyor Venüs'ün bu retrosu. Venüs burayı çok sevmez, sekizinci evi. O yüzden burada uyum ve ahenk e, biraz zorlaşabilir. Yani insanlarla uyum ve ahenk kurabilmekte biraz zorlanıyor olabilirsiniz olarak gözüküyor. Yılın geneli bu şekildeydi. Umarım böyle çok keyifli, bereketli, her ne umuyorsanız onu bulacağınız bir yıl olur e, diliyorum. Kanalıma abone olur ve videolarımı beğenirseniz de çok mutlu olurum. Önümüzdeki ay ve diğer aylar görüşmek üzere. Hoşça kalın.